Selçuk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Çizgi Film ve Animasyon Bölümü tarafından hazırlanan ve Türk kültürünün zengin dokusunu yansıtan Daha Yukarı adlı çizgi romanın galası Güzel Sanatlar Fakültesi'nde gerçekleştirildi.
Güldü, biz güldük. Onlar da bizim ailemizden biri gibi oldu.
Danışmanlığını Profesör Doktor Uğur Atan, koordinatörlüğünü Doktor Öğretim Üyesi Orhan Dikener, proje yürütücülüğünü de Doçent Doktor Mehmet Sefa Doğru'nun üstlendiği proje, tamamı öğrencilerden oluşan 22 kişilik ekip tarafından 3 yılda hazırlandı. Galada konuşan Çizgi Film ve Animasyon Bölümü Başkanı Profesör Doktor Uğur Atan, milli değerleri esas alarak eğitim verdiklerini vurguladı.
Güçlü devlet, mutlu millet olma yolunda milli değerler üzerine inşa edilmiş, temel amacı bunun üzerine kurulmuş müfredatlar çerçevesinde severek, isteyerek görev yaptığımız bu çatı altında değerli, kıymetli biricik öğrencilerimizin yapmış olduğu bu proje çalışmasına tekrar hoş geldiniz.
Fakülte Dekanı Profesör Doktor Ali Atıf Polat da bu tür proje ve etkinlikleri önemsediklerini ve desteklediklerini, eğitim sürecinde başarıya ulaşmak için gereklilik olarak gördüklerini ifade etti.
Bu tür projeleri ve etkinlikleri önemsiyoruz.
Çizgi Film ve Animasyon Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Mehmet Sefa Doğru ise fakültenin hedeflerinden bahsetti.
Bu hayali gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz. Çok büyük bir emek var. Bu emeklerin katlanarak büyümesini hem fakültemiz adına, hem üniversitemiz adına, hem ülkemiz adına bir markaya dönüşmesini, bir değere dönüşmesini çok arzuluyoruz.
Türk kadınının gücünü ve azmini temsil eden ve Türkiye'nin tarihi kadın figürlerine adanan çizgi roman, genç nesillere ilham vermeyi amaçlıyor. Cumhuriyetimizin 100. yılı anısına özel olarak tasarlanan projeyle aynı zamanda gençler arasında tarihi bilinci ve milli değerlere olan saygının güçlendirilmesi hedefleniyor.
Çizerken kafasını vücuduna oranla daha büyük yaptık.
Konuşmaların ardından çizgi romanın tanıtım filmi izlendi. Projede görev alan öğrencilere teşekkür belgeleri takdim edildi.